Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Gazeteci Ercan Çağlayan'ın hazırlamış olduğu, ben Deniz Nesrin Erdoğmuş'un sunduğu Kentin İçinden programımızda bu haftaki konuğumuz Diyarbakır Emekli Meclisleri Sendikası'ndan Abdulmenaf Şeker hocamız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İlk olarak konuklarımız sizi merak ediyorlar. Siz kendinizi bir tanıtın lütfen. Sonra da biz meclisinizi tanıtmanızı rica edeceğiz.
Ben de bütün izleyicilerinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün güzel bir konuyu ele alacağız. Türkiye'de emeklilerin durumu. Ben kendim 1956 Diyarbakır Kulp doğumluyum. 11 yıllık öğretmenlik hayatımdan sonra zorlu öğretmenliği bırakmak zorunda kaldım. Uluslararası bir NGO'da kırsal kalkınma alanında bir çalışma fırsatını buldum. Orada harika bir süreç yaşadık. Topluma dokunduk. İnsanların kaderini değiştirmeye yönelik çabalar içerisinde bulunduk. 2002'den itibaren yerel yönetimlerle çalışmaya başladım. GAP Belediyeler Birliği'nin genel sekreterliğini yürüttüm. Orada da yerel yönetimlerin uluslararası ilişkiler alanında işbirliklerinin geliştirmesi konularında katkılarımız oldu. Halen çok sayıda sivil toplum kuruluşunda çalışmalar yürütmekteyim. Özellikle yerel kalkınma konusunda Avrupa Birliği fonları üzerinde çiftçilere danışmanlık yapıyorum şu anda. Bir özel fona da bölge direktörlüğünü yapıyorum. Ben eminim bugün sizlerle emekliler hakkında biraz farklı bir pencereden bakıp bir süreci paylaşacağız.
Ya sevgili izleyicilerimiz, hocamız gerçekten dolu dolu. Şimdi bize Emekli Meclisleri Sendikası, kısa adı EMS olarak bu sendikayı bize tanıtmasını rica ediyoruz. Hocam nasıl kuruldu, neler yaptınız bir anlatabilir misiniz rica etsek?
Evet. Emekli Meclisleri Sendikası bünyesinde birçok dünyayı barındıran çok yönlü bir sivil toplum hareketi. Bir tarafta emekli haklarını korumaya çalışırken bir taraftan da kolektif yaşamı hedefleyen doğrudan demokrasi aşırı bir hareket. Bir grup arkadaşın uzun yıllar bu probleme kafa yorarak, dünya deneyimlerini araştırarak yeni bir anlayışla yeni bir sendikal hareketi Türkiye'ye kazandırmaya çalıştık.
Emekli Meclisleri Sendikası'nın duruşu, örgütlenme anlayışı, felsefesi ve mücadele stratejisi bildiğimiz klasik sendikacıların çok çok ötesinde bir hareket. Hareketin kurucusu, üyesi arasında yetki ve sorumluluk açısından hiçbir fark yok. Meclis tipi bir örgütlenme anlayışı söz konusu. Emekli Meclisleri Sendikası'nda başkanlık yok, delege yok, iç kavgalar yok. Tamamıyla bütün enerji doğrudan emeklilerin yaşadığı sorunlar ve bunların çözümüne yönelik odaklı politikalar geliştirmek ve bunları uygulamak.
Çok güzel ama şöyle bir şey hocam, şimdi Emekli Meclisi Sendikası olarak örgütlenme modelinizi çok güzel bize anlattınız, güzel. Peki günümüzde nasıl bir emekli dünyası var? Bize bunu anlatabilir misiniz rica etsem?
Şimdi hani buraya gelmeden önce Emekli Meclisleri Sendikası'nın bir örgütleme yapısını tamamlayayım. Hani tamamıyla doğrudan demokrasiyi uygulayan bir hareket, yatay örgütlenme ve tabandan bir kıvılcımla yola çıkan bir hareket, yan yana ve omuz omuza bir duruş söz konusu. Emeklilerin yan yana ve omuz omuza bir duruşları söz konusu ve tamamıyla ortak yolda bir yol arkadaşlığı biçimde örgütlenen bir yapı. EMS'nin kurucu karıncaları olarak
Hocam çok özür diliyorum. Ben bir parantez açmak istiyorum. Peki siz de hepiniz söz hakkısınız. Bir başkanınız yok. Yatay olarak siz diyorsunuz biz bu sendikayı kurduk. Yatay bir yapılaşma var diyorsunuz. Peki bunda bir sıkıntı olmuyor mu daha sonra?
hayır, kesinlikle olmayacak.
Olmuyor.
Şimdi bu bahsettiği sıkıntılar temsili demokrasinin hastalıklarıdır.
Hı.
Birileri bir koltuğu işgal ettiği zaman bu ülkede 35-36 yıldır hala sendika başkanlığını yapanları biliyoruz. Tamam mı? Şimdi biz buna meydan vermemek için gerçek bir emeklilerden yana bir sivil hareketi ortaya çıkarma yönelik çok farklı bir modeli ortaya çıkardık. Kısacası yani eski çürümüş olanda bir radikal kopuş söz konusu Emekli Meclisleri Sendikası'nda. Emekliler Türkiye Meclisi'ni dipten gelen dalga, aşağıdan esen bir meltem rüzgarı gibidir. Öyle düşünmek lazım. Ve emeklerimizi biz bu yönlü bir örgütlemeyi hedefleyerek yola çıkmışız.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Peki bu kadar emekli örgütleri varken neden böyle bir hedef olmasını fark ettiniz? Neler yapmak istediğinizi belirttiniz? Onlardan ayrımınız nedir hocam? Tamam, bu yatayı anladık, yatay birleşmeyi anladık ama onun dışında sendika olaraktan da muhakkak daha farklı bir sizin amaçlarınız vardır, değil mi?
Evet.
Onları da bir anlatabilir misiniz rica etsem?
Evet, şimdi Türkiye'de yaklaşık 120 bin civarında bir sivil toplum örgütü var.
Evet.
640 civarında da sendika var Türkiye'de.
Ne kadar emekli var peki Türkiye'de?
Şimdi Türkiye'de yaklaşık 23-25 arasında dernek ve sendika gibi örgütlenmeler var. Ama şunu açık ve net söyleyeyim, şu anda biz dahil olmak üzere gerçek bir emekli sendikası ya da şey yok. Emekli sendikası yok. Yasa buna izin vermiyor. Biz Emekli Meclisleri Sendikası olarak şu anda meşru bir sendikacılık yapıyoruz. Resmi başvurularımızı yapmışız. Ama hukuki süreçler devam ediyor ve şu anda da biz Anayasa Yüksek Mahkemesi sürecindeyiz. Tüzel kişiliğimizi almak için. Yani bu Türkiye'de emeklilerin örgütlenme açısındaki durumu. Şimdi bu var olan örgütlenmelerin içerisinde de ismini vermeyeceğim ama mesela 900 bin üyesi olan dernek de var. Emekli Derneği. Bugüne kadar emeklilerden yana tek bir basın açıklamasını dahi duyabildiniz mi? Emekli haklarını korumaya yönelik.
Ya sevgili hocam, şu an biz emekleri görüyorsunuz, sosyal medyada olsun, basında olsun, görsel basında olsun. Pazarı bir dinleyelim, değil mi? Emeklerin bir derdini dinleyelim diyoruz. Gerçekten biz gazetemiz olarak da çok önem veriyoruz buna. Ama bakıyoruz ki insanlar kan ağlıyor. İnsanlar gerçekten geçim sıkıntısı derdinde. İnsanlar aldıkları maaşı o kadar geçindiremiyorlar, evlerini geçindiremiyorlar, çoluk çocuklarına bakamıyorlar, kiralarını veremiyorlar durumda yani. Onun için biz emekleri hep böyle var olsun diyoruz ama dertlerine, sorunlarına, sıkıntılarına bir nebze bile olsun seslerini duyurmalarını istiyoruz. Ondan dolayı Emekli Meclisi Sendikası'nı biz konuk olarak edindik ve onların da siz de derdini, sıkıntılarını anlatın istedik hocam. Şu an ekran sizlerin, söyleyebilirsiniz.
Şimdi şu anda emeklilerin Türkiye'de içerisinde ortaya çıkan fotoğraf çok acı. Hiç hak etmeyen bir tablo söz konusu. Çünkü emekliler bu ülkenin dinamikleri, ülkeyi bu seviyeye getiren toplumsal kesim. Ve sayıları 17 milyon 720 bin civarında. Biz bunların ailelerini ve çocuklarını katarsak 60 milyonu, yaklaşık 60-65 milyon bir nüfusa tekabül eden bir gruptan bahsediyoruz.
Ve bugün eğer bir ülkenin iftihar edeceğimiz bir seviyesi varsa, işte dünün çalışanların sayesindedir. Dünün çalışanlar da bugünün emekleridir. Hak etmedikleri bir tabloyla karşı karşıya. Şimdi nasıl bu duruma gelindi sorusunu irdelersek, bu bilinçli bir politikanın sonucu. Özellikle 2000'li yıllardan başlayan ve 2008'den netleşen Dünya Bankası ve IMF'nin dayatmaları sonucu geldiğimiz nokta bu. 2008'den bu yanı emekli maaşları eritildi, eritildi, eritildi ve bugünkü noktaya gelindi. Şimdi bu tablo kabul edilecek bir şey değil.
Şimdi 2008'e kadar şöyle bir durum vardı. Emekli maaşları her zaman için asgari ücretin üstünde olması lazımdı. Ama şu an asgari ücretin çok altında emekli maaşlarımız, biliyorsunuz yani. Şimdi bu yasadaki değişikliğinde zamanında emekli dernekleri, sendikaları hiçbir itiraz etmediler. Şimdi biz bu duruma geldik yani.
Çok acıdır. Bu tespitiniz son derece doğru bir tespit. Bu noktayı çözmek için, emeklerin haklarını korumak için ciddi anlamda bir sivil örgütlenme söz konusu değildi. Var olanlar işte diyorum tamamıyla temsili demokrasinin modelleri, tabiri caizse sarı sendika karakterini ortaya koyan örgütlenmeler ve biz bunlara bu ruha alternatif olarak ortaya çıktık. Yani emeklerin dinamik bir mücadele ihtiyaçları var.
Neler yapıyorsunuz hocam peki? Nasıl ses duyuruyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Amaçlarınız nelerdir?
Evet, şimdi harika bir soru. Yani Emekli Meclisleri Sendikası'nın hedefleri ne? Şimdi bizim önce bir çalışma düzenine ilişkin bir şey, pardon, ülkenin sosyal güvenlik sistemine ilişkin itirazımız var. Ülkenin sosyal güvenlik sistemi üç parçalı. Bir taraftan memurlar, bir taraftan Bağkur, bir taraftan da SSK. Şimdi bu üçlü yapı kapitalist zihniyetin böl yönet sisteminin birer parçası. Bizim bir kere itirazımız bu yönden. Diyoruz ki ey devlet, çağdaş ülkeler gibi, medeni ülkeler gibi ulusal sosyal güvenlik hizmetini ulusal bir politikaya dönüştür ve tek bir çatı altında sosyal güvenlik sistemini yasal güvenceye oturt. Birinci hedefimiz bu.
İkinci hedefimiz çalışma düzenine ilişkin. Şimdi Türkiye'de yine çalışanları, işçiler, emekliler, işte part-time gibi sınıflandırma, gruplandırmalar yapılarak sömürülmeye çalışılıyor. Mesela 4A var, 4B var, 4C var, 4D gibi. Şimdi biz itirazımız bu noktayadır. Diyoruz ki ulusal çalışma sistemimizi de tamamıyla yeni bir yasal düzenlemeye kavuşturun, çağdaş bir seviyeye getirin. Bu ayrımı yapmayın. Örneğin bir memur da bir iş yerinde 8 saat çalışır, işçi ise de 8 saat çalışır. Ama ücretlerini belirlerken farklı bu sefer parametreler, farklı şeyler, göstergeler ele alınıyor. Bu böyle yönetim birer parçası. Yani kısa öz çalışma düzenine ilişkin de itirazlarımız var. Üçüncü bir genel hedefimiz de bir çalışan emekli olduğu güne kadar sosyal güvenlik primini ödüyor. Ve bu prim bir havuzda toplanıyor. Ve o havuz o çalışanların, emeklilerin ve küçük esnafın parası. Dolayısıyla o paranın kullanımında, o havuzun yönetiminde emekliler söz sahibi olmalı. Emekliler yer almalı. Emekliler olmadığı için siyasiler, iktidarlar o havuzu istedikleri gibi kullanıyorlar. Bugün ortaya çıkıp yok efendim bizim emeklilere verecek şeyimiz yok. Bütçemiz, fonumuz yok. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Siz bizim fonumuzu doğru kullansaydınız. Bir emekli 25 yıl boyunca diyelim ki çalıştığını farz edelim. O havuza ödediği primleri özel bir bankanın sosyal güvenlik hesabında tutsaydı bugün en düşük emekli maaşı 90 bin lira civarında olacaktı. Peki sen bana niçin beni 16 bine mahkum ediyorsun? Bizim üçüncü talebimiz de bu. Biz
Nereleri talep ettiniz, ne yaptınız peki hocam?
şimdi oraya geleceğim. Bir tamamlayalım. Şimdi dördüncü bir hedefimiz daha var. Şimdi diyoruz ki emeklilere yönelik sosyal güvenlik politikalarınızı tekrar gözden geçirin. Çağdaş, gerçekten ihtiyacı karşılayabilecek düzeyde çeşitlendirin ve ona göre sosyal hizmetlerinizi sunun. Bakın bugün otellere sığınan emekliler var. Otellere sığınan.
Yani kiralarını ödeyemiyorlar.
Aynen.
Düşük ücretli otellere.
Sosyal destekten mahrum kalan emekler var.
Evet.
Yani ne anne bakıyor, ne çocuklar bakıyor ya da ne eş yok hayatta. Yani tek başına olan çok anlamlı kesimler var. Şimdi bunlar bu sefaleti hak etmiyorlar. Bunlar bu toplumun, bu ülkenin onurlarıdırlar. Geçmişin üreticileriydiler.
Yani bugün çalışanlar da eğer bugün onlar da bizim saflarımızda yer almazlarsa onları da gelecekte böyle bir sefalet bekliyor.
Peki sizin saflarınızda yer alıyorlar mı hocam?
Evet, bizim tüzüğümüz çok açık. Bizim tüzüğümüzde şu anda çalışanlar da üye olabiliyor, EYT'ler üye olabiliyor, emeklilerin dul ve yetimleri de üye olabiliyor. En düşük mesela 15 yaşındaki bir çocukları dahi bize üye olabiliyor.
Evet. Peki hangi mercilere başvurdunuz? Neler yaptınız hocam?
Evet. Şimdi tabii biz <clears throat> şu anda öncelikle biz bir tüzel kişilik kazanmak için hukuksal bir mücadelemizi sürdürüyoruz. Önce bunu söyleyelim. İkinci bir şey, biz çok parçalı olmaktan yana değiliz. Diyoruz ki emekliler gücünü birleştirmeli, tek bir platformda mücadele yürütmeliler. Bu konuda biz bütün sendikalarla, derneklerle görüşmelerimiz oldu. Emekli Meclisi sendikalarla görüşmelerimiz oldu. Gelin gücümüzü birleştirelim ve biz bundan da vazgeçmiş değiliz. Şu anda bu tartışılıyor.
Olumlu cevaplar geliyor mu?
İşte mesela bunun ilk adımı işte 74 örgüt bir araya gelindi. 6 Aralık 2025 mitingi yapıldı biliyorsunuz Ankara'da, Tandoğan'da. O bu çabanın bir şeydi. Bunun dışında çok farklı tarihlerde yürüyüşler yapıldı, basın açıklamaları vesaireler yapıldı. Ama henüz etkin bir şekilde bir örgütlük düzeyine geldiğimizi söyleyemem. Çünkü bizim yeni yeni emeklere ihtiyacımız var. Omuz omuza yan yana yürümeye ihtiyacımız var. Örgütleme kapasitemizi bir büyütmemiz lazım.
Aslında tek emeklilere değil, size destek veren çalışanlara da ihtiyaçlarınız var. Çünkü geleceğin emeklileri onlardır diyorsunuz yani.
Şimdi şunu söyleyelim, bizim modelimiz çok çok farklı. Bizde hiçbir çalışan herhangi bir ücret almıyor. Başkanlık sistemimiz yok dedik, delege sistemimiz yok. Tamamıyla biz gönüllü aktivistlerimiz var. Yani bu işe gönül vermiş, emekliye gönül bağlamış, tabiri caizse militan düzeyinde kadrolu arkadaşlarımız var. Ve bunlar harıl harıl sahada çalışıyorlar. Örgütlenme yapımızı, ağını genişletmek için. Ve biz bunlara da doğrudan öncü karınca diyoruz. Eğer izin verirseniz sırası gelmişken de ben biraz da bir hikayeyle bunu bir renklendirmek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Bir bahçe var. Bahçe tamamıyla böyle bir permakültür bahçesi. Doğadaki her canlıların, böceklerin habitat alanlarına uygun bir bahçe.
Bir gün bir pire bahçede bir ağ yapmaya başlıyor. Bahçedeki diğer sinekler, böcekler merak ediyorlar. O pireye soruyorlar, sen ne yapıyorsun? Ben diyor size diyor bir yaşam merkezini hazırlıyorum. Siz yorulduğunuzda gelin oraya konun. Ve yorulan sinekler o pirenin ağına takılıyorlar. İhtiyaçları var. Kalkmaları lazım, uçmaları lazım. Hareket ettikleri zaman bu sefer uçamıyorlar. Tuzak olduklarını anlıyorlar. Ve sonuçta tek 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 enerjisini deneyen uçamıyor. Fakat orada bazı böcekler diğer arkadaşlarını harekete geçiriyorlar. Gelin diyorlar hep birlikte bir sıçrama yapalım. Ve hep birlikte sıçrayınca bütün böcekler özgürlüğüne, bütün sinekler özgürlüğüne kavuşuyor. Şimdi bu hikaye bize şunu anlatıyor. Tıpkı her emekli bir oradaki bir böceğe, bir sineğe benzetirsek ve bugün Rojava'da da ortaya çıkan bir durum. Siz tek tek saç kılını koparabilirsiniz. Ama o saçı örgülü bir saç haline getirirseniz asla koparma şansınız yoktur. İşte örgütlenme böyle bir şeydir. Bizim bütün emeklilere de çağrımız budur. Sen yoksan ben bir hiçim. Ben yoksam sen de bir hiçsin. Gel gücümüzü birleştirelim. Birlikte yol alalım ve o saç bağını güçlü hale getirelim.
Sevgili izleyicilerimiz, aslında biz Diyarbakır'daki emeklilerin de biraz daha sendikaya önem vermelerini istiyoruz. Ses duyurmak istedik. Bizim için önemli olan bütün emeklilerin haklarını almasıdır. Yaşam tarzlarında farklılaşma olmasıdır. Yaşam tarzlarının refah içerisinde olmasıdır. Aslında biz her zaman için bunu savunuyoruz. Basın olarak da özellikle istedik ki siz ses duyurun. Bütün örgütlenme modeliniz olaraktan da insanlar da sizlere başvursun. Hep bir ağ içerisinde hareket edin diye düşündük hocam. Güzel bir ön söz olarak başladık. Çok güzel şeyler, mesajlar veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Peki ben size şunu söyleyeyim. Emeklerin yüzü ne zaman gülecek hocam? Neler olacak? İnsanlar ne zaman rahat edecek? Evet, bunlar hükümete bağlı bir şey. Biz hükümetimize de sesleniyoruz yani. Emekler için gerçekten çok büyük farklı farklı farklılaşma olması lazım. Daha değiştirilmesi lazım kanunlar. Maaşlarında çok iyileştirilme olması lazım diye diyoruz. Ama bazen de ses duyurmak çok önemlidir diyoruz. Hocamıza sözü uzatıyoruz.
Şimdi bu soru hayatının ta kendisi sorusu. Emeklinin yüzü ne zaman gülecek?
Hepimiz de çok iyi biliyoruz ki insanoğlu refah düzeyi belli bir düzeyde olduğu zaman yüzü ancak gülebiliyor. Şimdi şu anda biz emeklileri derde boğmuşuz. Emekli evinden çıkıyor, pazara gidiyor. Pazarda alışverişini yapamıyor. Sadece fiyatlara bakıp dönebiliyor. İşte torunun yüzünü güldürmesi lazım, harçlık vermesi lazım. Elini cebine attığı zaman
Bayram geliyor, bayramda evet çocuklarına bir harçlık versin ki, torunlarına bir harçlık versin ki o çocuklar böyle dede desin, anneanne desin, babaanne desin, değil mi?
aynen. Aynen. Şimdi emekli yıllarca da çalıştı, üretti ve bu ülkeyi ayakta tuttu. Şimdi sıra bu ülkenin o emekliyi ayakta tutması lazım. Ülkenin emeklilere borcu var. Çünkü ülkeyi bu noktaya getiren emekli. Biz bu borcu ödediğimiz zaman emeklinin yüzü gülecektir.
Yani hükümete sesleniyoruz. Hükümetimiz evet en kısa zamanda iyileştirme yapması lazım emekli maaşları için. En kısa zamanda.
Yani bu hani bu bir parti meselesi değil. Bu bir parti meselesi değil.
Biz parti meselesi olarak hocam biz bunu şey yapmıyoruz.
Bu evet. Bu bir insanlık meselesi.
Bir insanın yaşam kalitesini iyileştirmesi olarak olaya bakıyoruz.
Evet. Yani bu bir insanlık meselesi.
Evet.
İnsana değer verme meselesi. Şimdi emekler bir ailenin gururu, erdemliği, o aileyi var eden bireydir. Dolayısıyla onun mutlu olması lazım, onun yüzünü gülmesi lazım. Ki arkasından gelecek nesilleri bu ülkeyi sevsinler. Bakın bugün ülke çok acıdır. İnanılmaz bir genç nüfus göçünü veriyor. Siz zannetmeyin ki bunu bir emeklinin düştüğü durumların alakası yok. Doğrudan alakalı. Çünkü ailede tartışılıyor bunlar. Herkes bir şeyleri görüyor, bir şeylerin farkında. Kısa öz. Yani hep beraber bu süreci bir pozitif bir sürece dönüştürmemiz lazım. Emeklinin yüzünü güldürmek istiyorsak öncelikle onun maaş sistemlerinde diğer özlük haklarını iyileştirmemiz lazım. Bu da mevcut iktidara düşüyor. Ben şuna inanıyoruz biz Emekli Meclisleri Sendikası olarak. Bu ülkenin kat be kat emekliye verecek kaynağı vardır. Fakat bu bir bölüşüm meselesidir. Bu bir niyet meselesidir. Yani şu anda emekliden yana bir niyet söz konusu değildir. Biz özellikle de işte siyasi partilerin, politikayla uğraşanların bu yönlü dikkatlerini çekmek istiyoruz. Adil bölüşüm yapın.
Adil bölüşüm ortaya çıktığında demokrasimiz güçlenir. Demokrasimiz güçlendikçe de sosyal refahımız artacaktır. Ve emekli de doğrudan yüzü gülecektir.
Evet, ben şöyle düşünüyorum. Gerçekten maddiyatla doğru orantılı olan bir şey yani. Eğer maaş olaraktan biraz emeklilerin maaşı iyileştirme yapıldığı zaman insanlarımız daha iyi olacaktır diye düşünüyoruz. Bir pazara, çarşı pazara çıktıkları zaman daha kendilerini iyi hissedecektir. Bir bayram geldikleri zaman torunlarına karşı ezik müzik kendilerini hissetmeyeceklerdir, daha iyi olacaklardır diye düşünüyoruz. Dileriz sesimiz duyulur. Hocam programımızın sonuna doğru geldik. Şimdi unuttuğunuz veyahut da mesaj olarak vermek istediğiniz izleyicilerimize neler varsa söyleyebilirsiniz.
Evet, iki şey daha bir bilgi paylaşmak istiyorum. Emekli Meclisleri Sendikası'nın kadına bakış açısını da biraz kamuoyuyla paylaşmamız lazım.
Tabii ki buyurun.
Çünkü nihayetinde emeklilerin büyük bir kesiminde de kadın da var. Kadın emekli de var. Kadın örgütlülüğümüzün kalbidir. Tüm çalışmalarda ve temsilde eşit bir şekilde ona yer veriyoruz ve kendisi yer alıyor. Karar mekanizmalarımın da sesidir ve gücüdür. Kadını asla pasif güç görmüyoruz. Kadın tam aksine güçlendiren ve bize güç katan bir yapısı söz konusu ve biz emekli kadınları aramızda görmekten onur duyuyoruz. İkinci paylaşmak istediğim bir nokta da şu. Bizim dedik ya başta hani bizim sendikal modellerimiz farklı. Şimdi bizim il meclislerimiz var. İlçe meclislerimiz var. Köy meclislerimiz var. Semt meclislerimiz var. Site meclislerimiz var. Hatta soy meclislerimiz bile var. Yani örneğin işte Erdoğmuş ailesinden 10 tane emekli var. Onlar bir araya gelip bir Erdoğmuş ailesinin meclisini de kurabilirler.
Çok güzel.
Söz, karar yetkisi tamamıyla o meclisin üyelerinde. Bir de bunların da en üstte de bir ulusal meclisimiz var. Türkiye Emekliler Meclisi var. Ve Türkiye'de de 17 milyon 720 bin emeklimiz var. Biz düşünce ayrımı yapmaksızın, ideoloji ayrımı yapmaksızın bu 17 milyon, 18 milyona yakın kitlenin birleşmesinden yanayız. Ortak örgütlüğünden yanayız. Ve hepsini de kendi bünyemizde, yanımızda görmek istiyoruz.
Muhakkak, muhakkak. İzleyicilerimiz de sesimizi duyuyorlardır hocam. Çok güzel mesajlar verdiniz hocam. Çok güzel. Biz Diyarbakır Emek Gazetesi olarak, üstelik Emek TV olaraktan sizin emeklilere, yani Emekli Meclisi sendikalarına başarılar diliyoruz. Umarız hepimizin bir gücü olur ve seslerimiz duyulmuş olur. Biz tüm Türkiye'deki emeklilerin daha refah bir yaşam tarzı olmasını istiyoruz Sayın Hocam.
Harika. Ben de son söz olarak şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Emek TV'ye ve Emek TV'nin çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Emekli Meclisleri Sendikası olarak. Sizleri yanımızda görmek istiyoruz. Sizler bizim sesimiz, kulağımızsınız. Ve buradan da aracınızdan Türkiye'deki bütün emeklilere sesleniyoruz. Sen yoksan biz bir eksiyiz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Menaf Hocam. Çok sağ olun, var olun. Çok güzel bir mesajdı. Aslında slogan olabilir yani. Sen yoksan biz eksiyiz. Siz varsanız biz tamamız. Değil mi?
Evet, ya hep beraber, ya hep beraber.
Çok güzel bir şey. Evet, çok güzel bir şey. Sevgili izleyicilerimiz, programımızın sonuna doğru geldik. Kentin İçinden programımızda haftaya başka bir konu ve konuğumuzla tekrar sizlerle beraber olmak üzere diyoruz ve Menaf hocamıza çok teşekkürlerimizi belirtiyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir hatırlatma da sizlere yapmak istiyoruz. Emek TV 21 olaraktan bizim YouTube kanalımıza abone olursanız bizler de sizlerin seslerini daha fazla kitlelere, daha büyük kitlelere ulaştırmayı düşünüyoruz ve sizlerle, bizlerle beraber olun diyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı sizlere sunuyoruz. Hoşça kalınız.
Hoşça kalın.